Yine şahane bir videodan merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar Göktürk'le bugün biz ne oynayacağız Göktürk?
Kasa.
Arkadaşlar tas oynayacağız Göktürk'le. Bakalım Göktürk mü kazanacak yoksa annesi mi? Göktürk bu oyunda çok iyi arkadaşlar. Siz nasılsınız bilmiyorum ama Göktürk bayağı iyi oynuyor. Bakalım ben mi kazanacağım yoksa şu şaşkın Göktürk mü? Sence kim kazanacak?
Bilmem.
Bakalım hadi bakalım. Tas mı pox mu yapacaksın? Nasıl yapılıyordu?
Tasım Fox.
Tas.
Tamam.
Arkadaşlar böyle tas yapıyoruz.
Fox.
Tas.
Yes.
Şimdi tas değil mi o?
Fox Fox.
Tas hangisi?
Sen tas bu dedin, sen tas dedin Fox.
Pox orasıymış arkadaşlar. Göktürk başta duruyor. Bakalım döndürebilecek mi? Aa.
Tekliye vuracağım.
Ne olacak peki şimdi?
Tekliye vuracağım.
Neden? Neden öyle?
Öyle.
Ben vuracağım. Arkadaşlar ben vuracakmışım tekliye. Döndüremedim.
Plastikte ne kadar iyi döner.
Bakalım. Aa. Arkadaşlar şaşkın Göktürk bunlar da devirdi.
Döneceğine bu dönecek.
Neyse hadi dönderdi dönderdi sayalım arkadaşlar.
Bir tane daha vuracağım döndüğü için.
Tamam hadi vur bakalım. Aa, bir tane daha dönderdi arkadaşlar. Şimdi dönderme ona ne deniyor? Senin vuracağın şeye şuna ne deniyor? Elcik mi?
O baydozu.
Aa, bayağı bir dönderdi <laughs> arkadaşlar.
En güçlüsü.
Bana galiba şu an kalmayacak. Hepsini dönderdi. Değme düşer yine. Bakalım kim kazanacak.
Ama bu çok güçlü arkadaşlar.
Aa, döndü mü?
Tekliğe vuracağım.
Ha, şimdi tekliği döndüreceğim arkadaşlar. Heh, döndürdüm. Gördünüz arkadaşlar, ben de döndürdüm.
Bak.
Şimdi vuruyorum arkadaşlar. Aa, bir tane kurt döndü arkadaşlar.
Kurtu çıkarttı ya. Bayağı.
Şimdi bunu düzeltecek miyiz, böyle mi kalacak?
Öyle kalacak.
He, kural bu, böyle kalacakmış arkadaşlar. Aa, bir tane daha döndürdüm.
Kural bu.
Şu an totalde 3 tane döndürdüm.
Şuna vur.
Göktürk'ün bayağı bir dönü. Sadece ona mı vuracağız?
Hı hı.
Ben bu işi pek... Ah, döndürdüm arkadaşlar. <laughs> Aa, olmadı arkadaşlar ya.
Çamaşırları yeri ıstım.
Göktürk de yapamadı arkadaşlar.
Şu tekliye.
Tek kaldı. Bakalım yapabilecek miyim? Olmadı. Göktürk de yapamadı arkadaşlar. Ben yaptım. <laughs> Bakalım devamını. Aa, olmadı. Bir tane çevirdi arkadaşlar Göktürk. Şu an şöyle bir görüntü var. Onun elinde şu kadar var. Benimki 2, 4, 5 tane arkadaşlar.
Ya arkadaşlar hepsini çevirdi neredeyse. Bulabilecek misin? Kanepenin altına gitti. Neredeyse hepsini çevirdi ya. Bakalım devamında. Ve olmadı.
Şu tek.
Şimdi bu tek kaldığı için olmadı ya. Aa, oldu. Annesi yaptı Göktürk'ün.
6 tane aldık.
Aa, arkadaşlar onu döndürdüm, bunu döndürdüm. Bu dönmedi ama. Şimdi bu tek kaldığı için bunu mu çevireceğim? Oldu. Değil mi? Şimdi bu oldu mu? Olmamış. Aa, çevirdi arkadaşlar ya. Çok iyi oynuyor demiştim size.
Şuna da böyle vurabilirim.
Hayır, o iki tane ama olmaz bence o. Olmadı arkadaşlar. Annesi döndürdü tabii ki. Şimdi bunlar tek kaldığı için bunu böyle.
Ya nasıl demir aldı?
Aa, <laughs> bunu da aldı.
Alırsın anne. Ya şu demiri ben almak istiyordum.
Ama anne aldı. Hadi bakalım. Oyna. Aa, şu demir benim.
Senin mi?
Yok, bunlar sen çevirdin şimdi, al bunları.
Aferin.
Bu buradaydı. Uçta değildi. Aa, yine çevirdi arkadaşlar ya. Bir tane daha. Olmadı, şimdi sıra bende. Aa, ben çevirdim. Bakalım. Aa. Oldu. Bu bir tane mi, iki tane mi? Olmadı. Sıra bende.
Bu ikili arkadaşlar.
Olmadı.
İkili yapıştırıcıyla yapıştır.
He, ikili, ikili tasoymuş arkadaşlar bunlar. Şimdi bakalım, say bakalım kaç tane sende. Saymaya gerek yok gerçi. Senin kazandıkların çok galiba. Arkadaşlar ben şu kadar kazandım. Göktürk şu kadar kazandı. Kazanan Göktürk oldu. Saymaya gerek yok. Bu yarışın galibi Göktürk arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.